Çocuğun gördüğü düştür barış. Ananın gördüğü düştür barış. Ağaçlar altında sevdalıların sevda sözleridir barış. Gözlerinin içinde uçsuz bucaksız bir gülümseme, elinde yemiş dolu bir zembil ve alnında ter tomurcukları, pencerede suyu soğutan testideki damlalar gibi akşamüstü eve dönen babadır barış. Dünyanın yüzünde yara izleri kapanırken, ağaçlar diktiğimizde havanın mermilerinin kazdığı çukurlara, yangının kovduğu yüreklerde ilk tomurcuklarını açan umut ve ölüler kanlarının boşa gitmediğini bilerek yana dönüp içerlenmeksizin uyuyabildikleridir barış. Barış yemek kokusudur tüten akşamleyin. Arabanın yolda durmasının korkutmadığı, kapı çalmasının dost demek olduğu ve pencereyi saat başı açmanın renklerin uzaktaki çanlarıyla gözlerimizin bayram etmesini sağlayan gökyüzü demek olduğu zamandır barış. Barış bir bardak süt ve bir kitaptır uyanan çocuk önünde. Başaklar birbirine eğilip işte ışık, ışık, ışık dedikleri ve ufuk çemberi ışıkla dolup taştığı zamandır barış. Hapishaneler onarılıp kitaplıklar yapıldığı zaman, eşikten eşiğe bir türkü yükseldiği zaman geceleyin ve cumartesi akşamleyin mahalle berberinden çıkan yeni tıraş olmuş bir işçi gibi baharda ay bulutlardan çıktığı zamandır barış.
Geçmiş gün, yitirilmiş bir gün olmadığı, sevinç yapraklarını akşamın içine salan bir kök ve kazanılmış bir gün, hak edilen bir ruh olduğu zaman, acıyı kovmak için zamanın dört bir bucağından güneşin hemen ayakkabılarını bağladığını duyduğun zamandır. Barış. Barış ışınlar demetidir yaz ovalarında. İyilik alfabesidir Tanı'nın dizelerinde. Kardeşim, kardeşim dediğin, yarın kuracağız dediğin zaman, kuracağız dediğimizi kurunca türküler çağırdığımız zamandır. Barış. Ölümün yüreklerde az yer kapladığı ve güvenli parmaklarla mutluluğu gösterdiği zaman bacalar ve ikindi vaktinin bütün karanfilini ozan ve proleter aynı şekilde kokladığı zamandır barış. İnsanların sıkışan elleridir barış. Dünyanın manasındaki ekmektir. Gülümsemesidir annenin. Budur yalnızca. Başka bir şey değil barış. Ve toprakta derin karılar açar sabahlar. Tek bir sözcük yazar. Barış. Başka bir şey değil. Barış. İlle de barış. Dizelerim rayların üstünde. Buğday ve güller yüklenmiş. Geleceğe doğru yol alan trendir barış. Kardeşlerim, barış içinde derin derin soluk alıyor. Tüm dünya, bütün dünya düşleriyle. Verin ellerinizi kardeşlerim. Barış budur işte.